Yeni güncelleme geldi, güldür yüzümü. Video çıkartmak istiyorum, yedirme sözümü. Para kazansam da kaybetmedim özümü. Like atıp abone olmamanın nedir çözümü? Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında Dinozor diyarında her zaman gibi One Man Squad, millet güncelleme anlatmaya çalışırken ben hızlı kırkları katletmeye çalıştığım bir videoda buluştuk. Hocam inşallah sözümüzün ardını getiririz. Şu an bir U M P buldum. U M P oyun başı burada daha çok iş yapar gibi geliyor. Şu an dar bir alan gibi geldi bana. Bu bölgeye bu kadar adam fazla hocam. Bu arada dar severim. Tabii yeni güncelleme geldiği için bazı sıkıntılar var. Hem M S problemi hem de tab tuşu bazen çalışmıyor ama biz bu sorunları çözeriz gibime geliyor. Bir de eğim çalışmamız lazım. Kardeş bak öyle kaçıyorsun ama öyle kaçtığın anda bacaklarına sıkarım senin. Bak geçti demir kemiğin arkasına geçti orada abi diyor, ben diyor burada kendimi çok güvende hissediyorum diyor. Ayaklarına sıkarım, ayaklarına Ardacığım. Kendine çok dikkat et kardeşim. Yeni güncellemenin ilk oyunumun ilk kill olmayı başardın. Aa, burada da birini düşürmüş bak, Semih'imi düşürmüş. Semih'e dakika yüz yirmi bir Hırvatistan'a gol atıyor. X D oluyor Hırvatistan. Hocam çok güzel kafiyeler buluyorum. Bu aralar sözlerle aram çok iyi. Şu yukarıya doğru bir çıkalım bakalım. Buraya çıkılabiliyormuş. Belki buradan da istediğimiz skorları elde ederiz. Orada bir sis var ama. Aha, yukarıda bir delikanlı var. Lan kafasının tatlılığına bak, şunun kafasının tatlılığına. Zıplama oğlum, zıplama. İlk önce buraya atlarsan silahsız kalırsın. Şöyle bir bombam var. Sana öyle bir timingde atacağım ki bundan kurtulma şansın yok. Geliyor, hazır mısın? Tut bakalım. Hop. Ay Tacım dikkat et kendine. Vallahi talihsiz böyle oldu. Hep de Türk kardeşlerimize denk geliyoruz. Arap marap yok mu öldürelim? Bak aşağı atladı, intihar etti, görüyor musun? Olacak şey değil. Bu arada burası çok bana safe gelmedi. Aslında herkesin size baktığı bir nokta gibi ama yine de kill görmek için çok ideal. Bu arada T-Rex çıkıyor hocam. Tabi T-Rex iki yerde çıkıyor diye gördüm şimdiye kadar. Lan şu hayvanoğlu hayvana bak, nasıl kırdı kapıyı, bak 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 bak. Hocam bölgede adam gözüküyor ama yani şu an görünürde kimse yok. Ben de zaman kaybetmek istemiyorum. Şu T-Rex'e bir binelim dediğim anda T-Rex'ten aşağı düştüm. Oy bak pusucuya bak, bir saattir orada pusmuş bekliyor. Aa hocam normalde bu buradan geçiyor diyorlardı. Takıldım ben şu anda, kaçamıyorum. Lan T-Rex'ime vurma, gel bana vur, gel bana vur. Aa vurdu. Sıkıntı yok arkadaşlar, bunların hepsi deneme. Birazdan yargı dağıtacağım. Bak bu bölgeden de geçiyormuş. T-Rex olmayan bölgeler kalabalık mı onu da bir keşfedelim. Vallahi silah sesleri geliyor hocam. Sağ tarafımızda birileri var gibi. Şu an önümde de bir tane zıfırdak var. Allah'ım bak beni fark etmedi bak. Bak beni fark etmedi. Mikroizi var yanımda. Çok hızlı bölüm olacak. Canını hiç sıkma. Ama bir tık korkutur. Muhammedciğim arkadan gelmek bir tık korkutur. Sen Arap mısın?
Hocam bayrak Arap gibi, sonunda Türk olmayan birini buldum. Sonunda Türk olmayan ikincisi de geldi. Aa, Azerbaycanlıymış. Selamlar. Azerbaycanlı dostlarımız her videoya like atıyor, yorum atıyor. Seviyorum onları. Ve şuradan da güzel bir loot aldık. Scar'lı bulduk. Scar'da reloadlayalım. Yolumuza öyle devam edelim. Bu arada yeniden doğma hakkı herhalde artık bütün güncellemelerde verilecek. Bu konuda kaygım kalmadı. Bu arada çantayı otomatik tuşla açamıyorum. Yine büyük bir sıkıntı var güncellemede ama böyle sorunlara bir dalışı. dört x'i de aldım hızlıca. Aha, ortada birisi var. Bak bak bak. Loot'a giderken keklenmiş, öldürülmüş, çalamadım kili. Adama da sıkamadım. Herkes bir zıpırdak. Hocam şuradan şuraya atlayabilir miyiz acaba? Aha, atladım. Güzel. Bu bölgeyi sevdim. Buradan hem high ground'ı alıyoruz hem de gir çık yapabiliyoruz. Bu bölgeyi sevdim hocam. Ba- Aha buggy sesi geliyor hocam arkamdan. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, geldiler, bakar mısın? Geldiler. Abi diyorlar biz yere yatmayı çok seviyoruz. D P'nden kaçmayı başarabiliriz. Hangisine sıkacağım o kadar kararsız kaldım ki sonunda ikisine birden sıkmaya karar verdim. Bu arada bir tanesi uçan ejderhayla geldi. Ejderhan çok tatlıymış kardeş. Sen bunların arkadaşı mısın? Arkadaşı olabilir, dikkat edelim. Şu soldakilerin killini çekmeden oraya odaklanmayalım derken birisi o tarafa doğru koşuyordu. Evet, koşuyor. Yeşilli bir arkadaş. Başka kimse var mı acaba? Tek mi? Şu arkadaşları çekelim ya. Tek tek çekelim, bunlar başımıza sonradan bela olacak gibi geliyor. Bak sis attı bak. Bak nasıl kurtarmak istiyor arkadaşlarını. Aa, mermimin bittiği timing'e bakar mısın? Adamı tam mıhlayacağım, mermim bitiyor. Böyle zamansızlıklar hep beni bulur zaten. Bomba bomba da yok yukarıdan girdiğimiz için. Şu taraftan da yeni bir araç sesi, bir U A Z. U A Z'cim selamlar. Artık kısmet sanaymış. Bak bunları öldürecektim. Yemin ediyorum sana doğru gelmeye başlayacağım. U M P'yi de bulduk. Hocam siz öyle iki kişi misiniz? Daha da güzel yenir tadından. Pusulanız bozulmuş galiba, kuzeyi göstereceğine Barış burayı gösteriyor. Bak bana nasıl sıkıyor bak. Geldin mi? Sağlı sollu yollar gelir mi? Bak ama böyle kaçmalar, zıpırdaklıklar bize gelmez. Flox'cum. Flox, ben seni öldürmemiş miydim? Hocam galiba bu arkadaşı iki kez öldürdüm. Öyle bir hadsizlik yaptıysam özür dilerim. Şimdi şuradakilere dönebilirim. Aha, bir tanesi zıplıyor. Kardeş zıplıyorsun ama yani. Seni vur, seni zıplasan arkadaşların zıplamaz. Ben biliyorum, o yüzden düşürdüm. Gerçi sonra da çok vicdan azabı çekiyorum. Ne zaman zıplayan birisi olsa bütün konsantrasyonum bozuluyor. Şuradan bir ses duydum. Yakınımda birisi var gibi ama çok emin değilim. Selamun aleyküm. Ne güzelsin yakınımdaki. Aa, gir çıklar yapıyor, o taraftan bakıyor. Abi diyor ben diyor çok güzel diyor vurmaya çalışacağım sana. Zırhı çekmeden gidiyordum az kalsın. Döndüm onu geri aldım. Şöyle üzerinize doğru geleceğim beyefendi. Bak kutu sizi korumaz. Kutu, Allah Allah nereden çıkıyor? Lan orayı bitirmedik mi? Lan ben oradan gelen adam sanıyorum. Oradan gelen adam sanıyorum ben. Oğlum yalnız inanılmaz aksiyonlu oyun ha. Baksana kaçtı? yedi dakika hayatta kaldım, bin sekiz yüz hasar. Güzel videolar çıkacak burada. Hemen bir de öğretici bir video gelsin. Hocam şu en dışarıdan oynamak bana mantıklı geliyor. İçeride M S problemi de çekebilirsiniz. Yani buralar daha bir rahat geldi ama herkes de buraya atlıyor. Bakar mısın şunun tatlılığına bak. Bak şunların tatlılığına. Kaç kişisiniz siz? Bir üç kişiyiz kardeşim. Oo, M iki yüz kırk dokuz reloadlayana kadar ben yaşlanırım. Gel U M P. U M P buranın bence en iyi silahı hocam. U M P bu bölgenin silahı derken bak üçüncüleri de buradaymış, görüyor musun? Bak dördüncüleri de var ama göstermiyor. Arkadaşların ölür göstermezsen. Göstermezsen ölürsün. Hocam M yedi yüzü çekelim. U M P'nin mermisi bitti. Şu M iki yüzü reloadlamamak için her şeyi yaparım şu anda. Şunun da böyle loot'una ufak bakacağım. İyi, yedi altmış ikimiz sağlam oldu. Şöyle bir konum değiştirelim. En arkadan bir rotasyon atalım. Buradan daha fazla ses geliyor gibi geldi bana. Nerede fight varsa orada ben, bak bir tanesi de yukarıda kapışıyor bak. Görüyor musun? Japonek. Japon olsaydı keşke ismi. Japonları çok severim hocam. Beni tanıyan bilir. Şu tarafa doğru yaklaştım. Ayak sesleri dibimde ama bunlar içeride gibi. Çok risk almak istemiyorum. Kenardan kenardan dolaşıp ortadaki loot'u ve T-Rex'i almaya çalışacağım bu sefer. Evet, ortadaki loot da alınmamış. Bunu duyduğuma çok sevindim. Az önceki gibi buradan yukarıya çıkma taktiğini denedim. Bence gayet de iş yaptı. Aha, T-Rex de geldi hocam. Ne güzel giriş yaptı öyle. Gerçekten ortama giriş şeklim. Bu arada bölgede son bir kişi var. Onu da vurduktan sonra hem T-Rex'i hem ortanın loot'unu alabileceğim. Dışarıdan oynarsanız arkadaşlar gerçekten çok da zor değil buradan çıkması. Tabi tek başına bir tık zor ama şöyle bir arkadaş kalmış benim gibi tek başına. Hasan yok mu dedi bana basan. Ay, çok çok kötü bir şaka oldu. Hasan'ı hem öldürdük hem üzerinden iğrenç bir şaka yaptık. Artık inebiliriz. Bölgede bizden başka kimse yok. Şöyle seri bir loot bakalım. Gerçi ortadaki loot'u da alacağımız için çok sıkıntı yok. Bir yerde inelim, batıp gidelim. Geldim hocam loot'uma. Gerçekten korkutucu bir T-Rex yapmışlar. Her gördüğümde tırsıyorum ama bu sefer bana çalışacak o T-Rex. İyi iyi, bayağı loot iyi burada. Diğer güncellemeler gibi loot'ta bir sıkıntı yok. Groza varmış. Groza'yı da şöyle alalım hızlıca. Ve artık T-Rex'te yolculuğa hazırım. Bakalım bu sefer çıkabilecek miyiz buradan? Az önce sıkışmıştık. Evet, şu an gayet temiz bir çıkış. Mükemmel bir atlayış oldu. Artık yolumuza hızlıca devam edip map'i keşfedebiliriz. Bu arada tek dört kişilik olan dinozor T-Rex arkadaşlar. Diğerleri maksimum iki kişilik. Arkadaşlar haritada böyle sarı yeşil karması renkler görüyorsunuz. Burada da raptorlar ve uçan canlılar var. Bunları havadakilerini vurup direktmen üzerine binebiliyorsunuz evcilleştirip. Ya da böyle raptoru avlayabiliyorsunuz. Bu arada bazıları gerçekten evcil değil. Dikkat edin, saldırıyorlar. Bu arada T-Rex'in kükremesi çok hasar vermiyor ve çok uzun sürüyor. Çok kullanmanızı tavsiye etmem. Deparı gayet iyi ama. Aha, solda bir buggy gördüm hocam. Orada birileri var mı acaba? Aa, bir buggy. Buggy'lere bayılırım biliyor musun? Bak geliyorum üzerinize doğru. Canınız sıkılır. Sıkma yavrucuğum, sıkma. Aa, ne güzel sıktı. Şuradan inersem çatıya çıkabiliyor muyum? Hayır. Benim çatıya çıkabileceğim bir noktadan inmem lazım. Bir açı tutturmamız lazım kendime. Bu arada gerçekten T-Rex'le çok fazla adam öldürülüyor. Onu da söyleyeyim. Burada inersem evet güzel bir çatı aldım. Bak T-Rex'ime sıkıyor. Sen kim köpek T-Rex'ime sıkıyorsun?
Bak bak buradan bir yerden çıkacaksın sen artık. İçeride senin sayılı vaktin kaldı. Hocam bak kıpır kıpır görüyor musunuz? Bak ne yapacağını da bilmiyor. Abi diyor bir oradan bakayım diyor, bir buradan bakayım diyor. Kendi Sale çok fazla animasyon izlemiş bir kardeşimiz. Maalesef burada öldü. Ayrıca yeniden kaldırma da var. Bunların olması güzel ya. En azından herkes ikinci şansı hak ettiğini öğretiyor bize. Bu arkadaşı hızlıca bitirelim. Bunun diğer arkadaşı nereye gitti bilmiyorum ama buralarda bir yerde pusuyor bence. Şöyle bir turlarsak belki bulabiliriz. Şöyle etrafta deparla koşayım diyorum ama birisi sıktı bana, yanmaya başladım. Aa, George Bull'dan biri sıkıyor. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Fight'lar sıkıntı yok. Hocam selamun aleyküm, bir gösterir misiniz? Tam olarak nereden sıktığınızı anlayamadım. Bak scope açmadan da gözükmüyor bak. Bak şunun tatlılığına bak. Scope açmadan gözükmeyen tatlılık. Aha yakınımdaki ayak sesi de ses verdi oraya sıkınca. E güzel güzel. Burada birisinin olduğunu biliyorduk ama o sıkınca cesaret bulması ayrıca hoşuma gitti. Ayak sesleri altımdan geliyor. Bak bomba çekti. Bomba çekersen atlarım gelirim seni vurmaya. Bak. Bakar mısın şunun tatlılığına? Gıpır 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 gıpır. En sevdiğim oyuncu tarzı. Yine taba basınca çantayı açamıyorum ve maalesef yandan açmam gerekiyor. Bu, bu beni bir tık zorlayacak gibi bugün ama elimden geldiğince güzel oynamaya çalışacağım. Aha burada zıplayan iki tane kardeşimiz var. Şimdi yeni güncelleme gelmiş. Hardcore video win almaya çalışmayacağım. Bunlarla konuşalım. Tatlı bir başlangıç olsun. Hem de bayağıdır One Man Squad atmadığım için böyle bir özleşme gidermesi olsun. Bak Raptor'a biniyor bir tanesi. Öbürü neyle gelecek acaba onu da merak ettim. O da uçarak geliyor. Bakar mısın görselin güzelliğine? Gayet güzel bir görsel bence. Ne yapıyorsunuz lan?
Evet Barış abi bu.
Barış abi.
Evet benim.
Abi şu an var ya abi bak ben de bir de şu an O B S aldım arkadaşlarım inanmaz diye.
Ne yapak abi?
Şu an gerçekten inanmıyorum ya.
O B S tek kayıt mı?
Abi
Canım ben sizi öldürsem problem olmaz değil mi ya? Video çekiyorum.
doğmuyoruz ki abi.
Abi yok ki.
Abi
Hemen hemen
Doğmamız yok abi,
doğmuyoruz doğmuyoruz.
bitirmem lazım.
doğmamız yok.
Kusura bakmayın ama. Canım sağ olmasın mı? Video yapıyorum diyorum ya.
Tamam abi sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam abi.
Hadi <laughs> öpüyorum, dikkat edin.
Sıkıntı yok.
Hocam şu George Bull'daki bir türlü göstermemeye karar verdi. En iyisi biz buradan uzaklaşalım, alana girelim. Alan bizim içimizde değil. Bu arada bununla da bazı görevler var. Bu görevleri yapınca da sandık alıyorsunuz. Ben daha önce oynadığımda görmüştüm ama aha bir tane Raptorlu geldi. Tam bir şey anlatacağım. Adam geliyor abi diyor ben fight istiyorum. Ondan sonra neden güncelleme videosu hemen gelmiyor? Kardeşim fight istiyor benim takipçilerim. Bak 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 orada aşağıda indi sıktı falan. Hocam nereye düşüyorum, nereye düşüyorum? Aha uzaktan da sıkan var. Hani George Bull'daki gitmişti. Bak aşağıda bekliyor, bak çakala bak. Hocam bir bomba atalım. Galiba şu yan odadan geliyor seti. Büyük ihtimalle buna patlatırız diye düşünüyorum. Kaçtı. Kaçtı mı kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Hocam T-Rex'imin şöyle yangın yaylı olması da hiç hoşuma gitmiyor ama bu arkadaşa pushlasam mı bilemedim ya. Uzaktan da sıkan birisi var. Onu bir görmeye çalışayım aslında.
Şu karşı tepeden gibi. George Bull değil abi bu. Şöyle bir açı verir misin bize? Aha yatıyor. Bak yerde yatanlara bayılırım derken bunu tabi unuttuk. Bunu vurmadan niye ona sıkıyorum ki? Yeni güncelleme salaklığı bunlar. Allah'tan yeniden doğma hakkımız var. Bir de şansımızı şurada deneyelim. Oo şansa bak, atladığımız yerde bir de iyi drop düştü hocam. Böyle şansları kullanmazsan gerçekten hayata adaletsizlik etmiş olursun. Şimdi yukarıya doğru oynayabiliriz. Bu arada tab tuşu gerçekten çalışmadığı için çok yavaşladı oyunum. Yukarıdan sesler geliyor. Ne güzel. Ne güzel ne güzel. Videonun yüzde doksanı tab tuşu çalışmıyor. yüzde onu ne güzel. Hocam koşturmayın öyle ama çok tatlı koşturuyorsunuz. Çok tatlı koşturmayın. Aa, avuk bu ya, bu kadar yiyip ölmemek. Neyse canın sağ olsun, başka yerden sıkarız. Şöyle bir konum değiştirelim. Bu arada alanda da değiliz ama ufak bir loot bakabiliriz galiba. Burada tarafta bir buggy var. O buggy'yi alıp alana girebilir. Buradan da istediğim kadar fightlayabilirim bence. Hocam şu yukarıdan sesler geliyor. Evet. Orada araç maraç durmuş. Bir sürü karışıklık var. Sis atılmış. Şurada başka bir araç var. Nasıl bir konum elde edip nasıl fight yapacağım inanın bilmiyorum ama gerçekten hiç güvenilir bir nokta değil burası. Bak gördüm bir tanesini. Havalarda geziyor, havalarda. Yemedin mi? Şimdi tut. Ay çok güzel bir body'ydi ama onun devamı gelmeliydi, yemeliydin ya. Yok hocam, tadı damağında bırakan buggy'lerden. Çok tatlı bir vuruşu aldığı için ama diğerini hiç hissetmedi bile. O sisten tabii şu an orayı göremiyoruz. Bir de dört x'le de şansımız kolay değil. Aha bir tane kuş geliyor. Lan ne güzel havaya bakıyorsun adam, aşağı bakıyorsun adam. Şimdi dur bakalım, sıkmayalım. Bizi gördü mü? Evet bizi gördü. Çok tatlı bir şekilde de iniş yaptı. Bayıldığım senaryolar. Şimdi onun üzerine doğru pushlayabiliriz aslında ama bir tık beklemek istiyorum. Arada kalmak istemiyorum. Buggy'yi güvene aldım. Aa arkadaşları geldi. Ne güzel. Ne güzel. Aa, Uaz'da o. İnşallah dört kişi değilsiniz. Buradan açımız yokmuş. Şimdi Uaz'sa sıkıntı. Vallahi Uaz sıkıntı. Allah! Allah yine mi? Cumbarlı geldi mi? Ay hocam çok tatlı düştü. İkisi üç bunlar. üç bunlar. Şuradan topuklarına sıkabilir miyim topuklarına? Yok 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 yok. Hiç oralı değiller. Şu anda yemiyorlar ama bunları şu an öldürmezsem birazdan daha kalabalık olacaklar. Şöyle bir molotof atalım. Molotofa kesin yanarlar. Aha çıktı bak, tutmuyor arkadaşlarını bak. Bak molotofta yanıyor arkadaşları, tutmuyor. Bu bomba daha güzel gelecek. Şöyle bir bombam var. Ağzına layık yer misin? Ay Allah deli Türk Allah. Allah. Şu bombalara bayılıyorum. Gerçekten yeni güncellemenin bombası. üç kişilik takımı yerle bir etti. Şöyle canımızı hızlı bir şekilde dolduralım. Onların lootuna bakalım. Tepe sıkıyor bu arada. Alana girmek daha avantajlı bizim için ama şu tap tuşu çalışmadığı için neye ne zaman basacağımı karar veremiyorum hala. Şimdi şuradaki sıkanı gördüm. Şöyle bir tane deneyelim. Yok çok uzak abi. Çok uzak. O render bug'ından falan da kaya arkası falan da olabilirler. Şu an için yerimi biliyorlar ama şunların lootuna çok az bakayım ya. Şu an çok riskli ama beş elli altım çok az kaldı. İnşallah üzerime basmazlar bu kadar açıktayken. Şöyle şunların bir ufak lootunu alıp hemen alana gireceğim derken basma üstüme ya. Abi timing'e bak bak. Çok güzel headshotlar.
Allah o adla geliyor. Yapma yapma, ne o adı Toros. Allah o adla geliyor hocam. Böyle bir araya kalmak yok. Tap tuşu çalış artık be. Hocam şöyle bir loot açış mı var? Bak üzerime puşluyor. Bittik hocam. Sağımız solum Allah kahretsin Allah. Loot lootuna. Bence güzel bir güncelleme olmuş ya. Havadan karadan her yerden adam geliyor. Oyunu tam üç boyutlu hissettiğim bir güncelleme oldu açıkçası. Tabii ki güncelleme yeni geldi ve hemen size video atmak istediğim için bunu burada bırakacağım ama yarına inşallah güzel bir win çıkartırız. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güncelleme ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın ve Instagram'dan beni her zaman takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.